Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en güzel bir yere gidiyoruz. Nereye bakalım bilin. Tabii ki de Niktaş. Evet. Bakın burada lila bir şey var. Hem benim en sevdiğim bu çiçek. Şu an kırk bacak var yani. Şöyle. Şimdi hangi yoldan? <laughs> Evet, bu yoldan çıktık. Gelin bakalım. Ve şimdi ay orada çiçekler açmış. Orayı da mı göstersek? Gelin şu yokuşları gösterelim. Şu ben çimenlerden şöyle çiçeklere baktım. Bakın burada en sevdiğim şu beyaz büyük çiçek. Kameram sen orada dur, ben oraya bir geçeyim. Hatta söyleyeyim. Hayvan. Evet arkadaşlar, ben oraya geçiyorum. Kamera sen oraya dur. Hoş bulduk. Koparsam mı ya? Koparsam mı? Hadi güzel. Ben buna şaşırdım. Buna bakın. Ay yumuşacık. Hmm. Bu çiçek takipçilerime gelsin. Hemen geliyorum. Hadi gidelim. Ve Niktaş. Hadi.